Hocam, hayırlı Ramazanlar. Ee, Allah kabul ederse beş vakit namazlarımızı elimizden geldiğince kılmaya çalışıyoruz. Yalnız birçok hoca YouTube'da veya televizyonda işte sadece namazların farzlarını kılmanız gerekiyor, sünnetleri kılmanıza gerek yok gibi söylemlerde bulunuyorlar ve etrafımdaki birçok insan e, sadece farzları kılıyor. İşte akşam namazı mesela beş rekat, üç rekat kılıyorlar. Sabah namazı dört rekat, iki rekat kılıyorlar. Sizin bu konudaki düş yorumunuz nedir?
Efendim benim bu konudaki yorum yapmaya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müsaade etmemiştir. Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim benim sünnetimi terk ederse benim rahmetimden, şefaatimden uzak olur. Allah ona şefaatimi haram kılar. Peygamber Efendimizin sünneti ve Efendimiz'e itaat hakkındaki kısmı inşallah başka bir programla konuşacağız.